Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye'nin kredi notunu yükseltmesi kararını değerlendirdi. Şimşek, not artışı Türkiye'nin sağlam ekonomi politikalarının gücünü yansıtıyor dedi. Yapısal reformları uygulamaya kararlı olduklarını vurgulayan Şimşek, döviz piyasasındaki dalgalanmanın geçici olduğunu söyledi.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye'nin kredi notunu artırmasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Not artışı Türkiye'nin sağlam ekonomi politikalarının gücünü yansıtıyor dedi.
Yatırım, ihracat, üretim, istihdam noktasında.
Fitch'in Türkiye'nin uzun vadeli döviz kredi notunu B'den B artıya, görünümü ise nötrden pozitife yükseltmesi Türkiye'nin sağlam ekonomi politikalarının gücünü yansıtıyor.
Şimdi Türkiye'de biz
Bakan Şimşek, sağlam politikaları sürdürmeye ve yapısal reformları uygulamaya kararlı olduklarını vurguladı. Fiyat istikrarını sağlamak birinci önceliğimiz olmaya devam ediyor. Büyümenin yeniden dengelenmesi süreci oldukça iyi gidiyor. İç tüketim ılımlı seyrediyor ve net ihracat güçleniyor. Cari açık beklenenden daha hızlı daralıyor ve bu yıl gayri safi yurt içi hasılanın %3'ünün çok altına inme yolunda. Türk lirası mevduatın toplam mevduat içindeki payı Ağustos ayından bu yana 12 puan arttı. Programımıza olan güven arttıkça bu eğilim devam edecek. Depremle ilgili harcamalarda dahil olmak üzere cari açığı gelecek yıl gayri safi yurt içi hasılanın %3'ünün altına düşürmeye kararlıyız.
büyüme performansımız oldukça güçlü seyretmeye devam ediyor.
Fiyat istikrarının önemine değinen Bakan Şimşek, piyasalardaki gelişmeleri de değerlendirdi.
2003-2022 döneminde ortalama ülkemiz reel olarak 5.4 büyüdü.
Döviz piyasasındaki dalgalanmanın geçici olduğunu söyledi. Fiyat istikrarına ulaşmanın zaman alacağını akılda tutmak önemlidir. Bu ayki yerel seçimlerin ardından Türkiye'nin verimliliği artıracak ve rekabet gücünü artıracak reformları da içeren orta vadeli programını sürdürmek için seçimsiz uzun bir dönemi olacak. Döviz piyasasında son dönemde yaşanan dalgalanmanın geçici olduğu değerlendirilmelidir. Merkez Bankası elindeki tüm araçları kullanarak enflasyon beklentilerini sabitleme kararlılığındadır. Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürmesine yardımcı olmak amacıyla maliye politikasını sıkılaştırmaya devam edeceğiz.
Türkiye çok avantajlı bir noktada.
Şimşek, ekonomi programının beklendiği gibi çalıştığını ifade etti.
Ben küresel doğrudan yatırımların milli gelire oran olarak %2'ye çıkabileceğine inanıyorum.